4 büyüklüğünde büyük bir deprem var. 45 saniye süren bu depremde
Tek ışığımız var aslında, bilim, teknik, akıl. Başka bir ışığımız yok. Yani hiçbir kişilik kendisini şahsen bir ışık olarak göstermeye kalkmasın. Mevcutta bir ışık var, bilim. Bilimi önünüze bir ışık ve doğrultu olarak koyduğunuzda inanın bu toplum en doğruları yapacaktır ve bize o doğrular can kaybı yaşamaktan bizleri kurtaracaktır. Biliyoruz ve yaşıyoruz ki İstanbul, Marmara bölgesi, yani bu coğrafya hala büyük bir tehdit altındadır. Bugün bu 25 yıllık süreçte, çeyrek asırlık zaman diliminde neler öğrendik, neler biliyoruz, nasıl önümüze bakıyoruz, bu gözden geçirilecek. Çok değerli oturumlar, sunumlar olduğunu biliyorum. Bu bağlamda sadece İstanbul olarak değil de Marmara Belediyeler Birliği ile birlikte burada bir araya gelmenin de öneminin altını çizmek lazım. Marmara'da konuştuğumuz deprem Marmara'nın ya da İstanbul'un değil, net olarak Türkiye'nin depremidir. Türkiye'nin her yerindeki acı bizim acımızdır ama bu deprem Türkiye'nin depremidir. Yani buradaki sarsılmamız, buradaki yıkım ya da yıkılmama, dik durma, dirençli olma bizim geleceğimizin tasarımını sağlayacak. Bu kadar nettir ve açıktır. Özellikle Marmara ve Kahramanmaraş merkezli depremlerden sonra dirençli kentler inşa etmenin hepimizin boynunun borcu olduğunu, hepimizin büyük bir sorumluluğu olduğunu ifade ediyorum.
6 Şubat 2023 yılında Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremle yine sarsıldık. Ve bu depremde yine hafızalarımıza kazındı. Biri 7.7, diğeri de 7.6 büyüklüğündeki bu iki deprem 11 ilimizi doğrudan etkiledi ve toplamda 50 binin üzerinde can kaybına da neden oldu. Tabii ki bu rakamların her birinin ardında sayısız hikaye var. Yarıda kalan hayatlar var. Gerçekleştirilemeyen hayaller ve daha niceleri var. Bu tür felaketlerin etkilerini azaltmak ve gelecekte benzer acıları yaşamamak için gereken önlemleri de almak zorundayız. Şehirlerimizi daha dayanıklı, daha dirençli hale getirmek zorundayız.
Dayanıklılık, yani afetlere ve krizlere dayanıklı olmak sadece felaketlerin yaralarını sanmak anlamına gelmiyor. Esasen gelecekte karşılaşabileceğimiz şoklara karşı hazırlıklı olmamızı da gerektiriyor. Bu da ancak sistemlerimizi güçlendirerek, altyapımızı sağlamlaştırarak ve toplumumuzda hazırlıklı olma bilincini yaygınlaştırarak mümkün olur.